Akıl verecek kadar zengin olsaydım bir müştemilatta oturuyor olmazdım herhalde.
Siz zenginler sadelik seviyorsunuz diye duydum.
İhsan Hoca ile görüşme olumlu geçti herhalde. Keyfiniz yerinde.
Uzay'ın sağlığı yerinde. Nazlı mutlu. İhtiyarın kimliğini öğrendik. Ve Selen aktif görevine geri döndü. Yani aslında yoğun ama verimli günler.
Hazır işler yolunda ben de gideyim bir Altay'a sataşayım dediniz.
<laughs> Hayır, öyle demedim. Ama geçmişini merak etmiyorum desem yalan olur. Maşallah sen de hiçbir şey anlatmayan cinsten.
Anlatacak bir şey olsa anlatırdım, emin olun.
Türkiye'nin sayılı zenginlerindensin. Bunca serveti göz ardı ediyorsun. Askersin, abinle görüşmüyorsun ve hala anlatacak bir şey yok diyorsun, öyle mi?
Hikayenin içinde olunca çok can sıkıcı oluyor.
Akif Başkan bunu biliyor muydu?
Biliyordu.
Zaten bilmeseydi tuhaf olurdu. Bu arada anlatmak istemezsen seni yargılamam ama her gün başına kakarım.
Bir ara uzun uzun anlatırım söz. Ama işin özeti Tufan benim üvey abim. Selen'le bizim babamız onun annesinin ikinci evliliği.
Tufan Bey'le bir kan bağınız yok yani.
Yok, biz Selen'leydik hep.
Ha. Selen'e niye düşkün olduğunu şimdi anladım. Babadan zengin olan sensin yani.
Evet, ikimiz de varlıklı büyüdük. Ama ben 20 yaşına gelince babamın şirketine girdiğinde bir şeylerin yanlış olduğunu gördüm.
Ne gibi?
Para temiz değildi.
Sen de onların yolundan gitmedin, kendi yolunu seçtin.
Aynen öyle. Asker olmaya karar verdim.
Neden?
Babamla karşı karşıya gelmiştim. İhanet gibi geliyordu o zenginlik. Yaşadığım ülkeye, o ülkenin yoksullarına. Garibanın cebinde kalması gereken para benim banka hesabımda birikiyordu. Öyle yaşayamazdım.
Ama böyle büyük bir şeye karar vermek için çok genç bir yaş değil mi 20?
Benim için değildi. Zaten asker olmak hep aklımda vardı. Yaşım da gelmişti, gittim askere. Asteğmen olarak. Sonra da tezkere bıraktım. Öyle derler yani.
Sonra da askeriyede kaldın.
Aynen öyle. Önce teğmen, sonra da üsteğmen oldum.
Vay be. Çok acayip hikaye. Selen de senin gibi düşündüğü için senin yolundan geldi.
Evet. Babam da bu yüzden beni hiç affetmedi. Yani işin özeti bu. Ben zengin falan değilim. Babam ve üvey abim zengin.
<laughs> Tamam, anladım.